Merhaba sevgili dostlar. Gününüzün iyi geçmesi için neler yapıyorsunuz? Gece güzel bir uyku ve sabah harika bir günaydınla başlıyor. Bu günaydını ilk önce kendinize yapın lütfen. Nefes aldığınız için teşekkür edin ve yüzünüzü yıkadıktan sonra, dişlerinizi fırçaladıktan sonra şöyle aynada gözlerinizin içine bakın. Kendinizle konuşun. Harikayım. Harika bir gün beni bekliyor. Ben çok mutluyum. Ben çok değerliyim. Kendimi seviyorum. Seni seviyorum deyin aynadaki yansıyan yüzünüze. Ve ondan sonra gün başlasın. Bakın, harika bir gün sizinle olacak. Hatta her aynaya baktığınızda, her elinizi yüzünüzü yıkadığınızda kendinize harikasın, şahanesin, sen müthişsin. Kendinize bunları söyleyin lütfen. Önce siz kendinize söyleyin, sonra başkaları zaten size söyler. Sen seni sevmezsen bir başkası seni nasıl sevebilir? Önce sen sev kendini. Önce sen sana değer ver. Önce sen tut kendi elini. Önce sen bak gözlerine. Önce sen farkında ol kendinin. Önce sen seninle arkadaşlık et. Önce sen seninle muhabbet et. Önce sen seninle konuş. Önce sen senin farkında ol. Sen senin farkında olduktan sonra hayat sana gülümser. Hayat sana gün yüzünü gösterir ve hayat sana gülerek, sevgiyle, ışıkla gelir.